Değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Instagram'daki gizli profilleri nasıl açabilirim tarzında birçok arama yapılmış. Ben de bu konuya bugün bir açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de çalışan sadece bir site var. Bu da gizliprofiller.com. Diğer siteler pek güvenilir değil. Hem ödeme altyapılarından dolayı hem de çalışmamasından dolayı ben size bu siteyi öneriyorum. Bu siteyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir reklam, sponsorluk değildir. Sadece kullanıcılara yardımcı olmak için böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Siteye geliyorsunuz, buraya kullanıcı adını yazıyorsunuz. Buradan bakmak istediğiniz hesabın Instagram'a katılma yılı. Ben bunu nereden bileceğim abi diyorsun. Buraya tıklayın diyor. Tıkladım. Bakın arkadaşlar, burada katılma yılına nasıl bakılacağını göstermekte ve bu hem iPhone'larda hem de Android'de çalışmaktadır. Ama şu 3 noktaya tıklayıp bu hesap hakkındaya basıp 2023'ü görüp artık kaçsa bunu arkadaşlar bilgisayardan yapamıyorsunuz. Bunun için bir telefona ihtiyacınız var. Bilginiz olsun. Evet, bunu da öğrendikten sonra bunu kabul ediyorum ve arkadaşlar buraya kullanıcı adını yazdıktan sonra hesabı görüntüle yapıyorum. Hesap açılacaktır. YouTube kanıtlı olarak gösterilen hesapların gizliliğini ihlal ettiğimizden dolayı videolara ban getirebiliyor, videoları kaldırabiliyor. Bu yüzden ben bunu Telegram kanalında gösterdim arkadaşlar. Telegram adresini açıklamaya veya yoruma bırakacağım. Bu şekilde gizli profillere bakabileceksiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yorumlara neler yaşadığınızı bana yazın ki hepinize yardımcı olabileyim. Sağlıcakla kalın.